Emre Karaca ne yapar? Emre Karaca dövüşür. Emre Karaca'nın işi dövüşmektir. Çünkü ringe çıktığın zaman yalnız başınasınız. Ben bunu istiyorum, ben buna inanıyorum. Ben şampiyon olmaya geldim. Şimdi 2022'de Avrupa şampiyonu oldum. 2023'te dünya şampiyonu oldum. Ruhum hala 18. Ringe çıkıyorum, hala makina gibiyim. Allah'a şükür. Hala bakıyorum ben iyiyim. İyi olduğum sürece de sevdiğim işi neden yapmayayım? Ülkemi de en iyi ben temsil edeceğim için, en iyi benim temsil edebileceğimi bildiğim için kendi kilomda hala dövüşüyorum. Bunu ben değil, biraz daha rakiplerim düşünsün. Neden? Çünkü ben o ringe çıkarken Emre Karaca olarak çıkıyorum ve onların hepsi benim hem Avrupa hem dünya şampiyonu olduğumu biliyor. Şimdi oraya çıktığın zaman Emre Karaca demiyorlar. Oraya çıktığın zaman Türkiye diye bağırıyorlar. Yani aslında orada bir isim yok. Orada Türkiye var. Orada senin ülken var. Ya yıllarca mesela okullarda İstiklal Marşı okuduk. Hiç İstiklal Marşı okunurken ağladın mı? Şimdi sen orada bir şeyi başarıp bir sürü ülkeyi o İstiklal Marşı'nı orada okuturken herkesin o salonda ayağa kalkması ve bunu senin başarman, o İstiklal Marşı'nı senin okutman, senin o gözyaşlarının inmesine sebep oluyor. Bu duygu da bambaşka bir duygu. Bunu anlatamam. Çok şükür biz bunu yaşadık. İnşallah Rabbim bir kere daha yaşamayı nasip eder Dubai'de de. Emre Karaca ben. 18.03.91 Kadıköy doğumluyum. Aslen Erzurumluyum. Çocukluğum Gebze'de geçti. Darıca'da geçti. Ailem vesaire herkes orada. Ben buraya Eskişehir'e üniversite okumaya geldim. Beden eğitimi öğretmenliği bitirdim. Beden eğitimi öğretmeni mezunuyum. Onun dışında Emre Karaca ne yapar? Emre Karaca dövüşür. Emre Karaca'nın işi dövüşmektir. Aynı zamanda Emre Karaca ne yapar? Emre Karaca insanlara bu işi sevdirmek için elinden gelen ne varsa yapar. Aynı zamanda iş anlamında da aynısını yapıyoruz. Özel dersler veriyoruz. Çok şükür burada insanlara bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Yani şöyle tabii ki baktığınız zaman dışarıdan bir gözle A Türkiye şampiyonu, A Avrupa şampiyonu, A dünya şampiyonu. Şimdi herkes kendi kafasına göre ben dünya şampiyonuyum, ben Avrupa şampiyonuyum, şöyleyim, böyleyim. İşte o işler öyle olmuyor. İşin içinde bilen insanlar, işin içinde olan insanlar zaten bunu biliyor. Hani bunun sırrı nedir? Tabii ki bu kolay bir şey değil. Yıllardır, yaklaşık 8 yaşından beridir bu işin içindeyim. Neredeyse 26-27 sene olmuş. Yani bu işin sırrı çok fazla çalışmak. Gerçekten disiplin çok önemli. Çünkü biz bu süreçte bu şampiyonlukları yaşarken yatarak kimse şampiyon olmuyor. Her gün sabah 5'te kalktık, 10 kilometre koştuk. Onun dışında geldik öğlenleyin kendi salonumuzda tekrardan ikinci antrenmanımızı yaptık. Antrenmanla kalmadık, gidip Dinlenmedik, bir şey yapmadık, işimize devam ettik. Çünkü aynı zamanda işimizi de devam ettirmek zorundayız. Bunun dışında çok sıkı bir diyet var, sıkı bir beslenme var. Çünkü biz siklet sporcusuyuz. Siklet sporcusu olunca da ister istemez kilo vermeniz gerekiyor. O siklete düşmeniz gerekiyor. Yani işin açıkçası çalışmadan başarı sağlamak çok zor. Çünkü bu iş öyle kolay bir iş değil. Dışarıdan göründüğü gibi bir iş değil. Yani ben gideyim hadi dövüşeyim, şampiyon olayım, öyle bir şey yok. Mecburen ne olursanız olun, kim olursanız olun. Eğer ki antrenman yapmıyorsanız, çalışmıyorsanız, disipline sahip değilseniz bu işte başarılı olamazsınız. Çünkü ringe çıktığın zaman yalnız başınasınız. Ringde ne lazım bize? Mazot lazım, kondisyon lazım, dayanıklılık lazım. Bunların kuvvet lazım. Bunların hepsini yapabilmek için de, başarabilmek için de antrenman yapmak lazım. Yani o yüzden ben çok fazla antrenman yaptım. Çocukluğumdan beri çok fazla çalıştım, çok fazla istedim, çok fazla inandım. Yani istemeden, inanmadan antrenman yapmak önemli, evet. Ama eğer ki ben bir dünya şampiyonu olacağım, ben bir Avrupa şampiyonu olacağım, ben İstiklal Marşı'nı okutacağım diyorsanız, bunun için en başta kendiniz beynen, kalben, bütün yüreğinizle buna inanmanız gerekiyor. İnanmadan bu işte başarı sağlamak olmaz. Ben antrenman yaptım, yaptım, yaptım ama ringe çıkacağım. Ringe çıkarken inanmıyorum kendime. Hani acaba yenebilir miyim? Acaba? Hayır. Ben bunu istiyorum. Ben buna inanıyorum. Ben şampiyon olmaya geldim. O ringe çıktığın zaman kafamda acaba yenecek miyim? Acaba öyle, o işler öyle olmuyor. Çıktığın zaman inanacaksın. Kaybedebilirsin. Hepimiz kaybettik. Kimler kaybetti? Ama önemli olan o ringe çıktığın zaman elinden gelen maksimal performansı, bayrağını, ülkeni, Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edebilmek için orada savaşacaksın. Ve biz de bunu çok şükür iyi yaptık. Biz de buna inandık, biz de bunu başardık. O yüzden çok şükür Allah'a. Şimdi 2022'de Avrupa şampiyonu oldum. 2023'te dünya şampiyonu oldum. 2024'te tamam dedim. Bir sene dövüşmedim. Sonra bir sene dövüşmediğim zaman o süreçte ya kendimi çok böyle tuhaf hissettim. Çünkü biz alışmışız dövüşmeye vesaire. O bir sene benim için çok zordu. Sonra 2025'in başında tekrar dövüşmeye karar verdim. 2 senede bir yapılan dünya şampiyonası oluyor. Neden olmasın, bir daha gireceğim dedim. Sonra 2025'te tekrardan girdik. Çok şükür tekrardan Türkiye şampiyon olduk. Milli takım seçmesine gittik. Milli takım seçmesinde de yine şampiyon olduk. Tabii o sürede arada profesyonel maçlar oldu. Onları da kazandık. Şimdi ben maça gittiğim zaman arkadaşlar beni gördüğü zaman benim daha önceden bundan işte 5 sene 6 sene önce dövüştüğüm arkadaşlar ya sen hala mı dövüşüyorsun? Ya sen hala bırakmadın mı? Çünkü o arkadaşların hepsi kendi sporcularını getirip onların arkasında antrenör olarak çıkıyorlar. Ama ben hala aktif olarak dövüşüyorum. Onlar da beni görünce artık yeter bırak. Hani bırak gençlerin önünü de aç. Artık hani sen yaşlandın vesaire gibi tabii ki hani biraz da böyle şaka babında şeyler söylüyorlar ama şimdi şöyle tabii ki de yani bu iş için Bizden belki birkaç kişi daha var milli takımda böyle benim yaşlarımda, benden belki bir yaş büyük olanlar. Onun dışındaki ortalamanın hepsi zaten 23, 24, 25. Onun üstüne çok fazla çıkmıyor. Ben şundan dolayı yapabileceğimi ve başarabileceğime inanıyorum. Bu iş, dövüşmek bu işin en kolay kısmı. Ringe çıkıp dövüşmek bu işin en kolay kısmı. Önemli olan süreç, bunun önündeki ön hazırlık olan evre var ya, işte atıyorum 8 hafta, 10 hafta, işte herkesin antrenman programı ayrıdır. Nasıl antrenman yapıyorlarsa. Önemli olan o 8 haftalık ya da 10 haftalık süreçte o disipline girmek her baba yiğidin harcı değil. Çünkü bu süreç gerçekten zor bir süreç. Hani o süreci kaldıramadıkları için insanlar zaten belli bir yaşta bırakıyor. Ama ben ruhum hala 18. Ringe çıkıyorum hala makina gibiyim. Allah'a şükür. Hala bakıyorum ben iyiyim. İyi olduğum sürece de sevdiğim işi neden yapmayayım? Ne zamana kadar yaparsın? Yani bunu bilmiyorum çünkü kendimi hala iyi hissediyorum, öyle söyleyeyim. Belki bir sene, belki 3 sene, belki 5 sene. Bunun için bir şey söyleyemem. Ama bence şöyle bir şey var. Onu zaten insan ringe çıktığı zaman belli bir evrede kendisi artık yeter, stop diyeceği zaman olacak. Çünkü sen kendini en iyi kendin bilirsin. Ben de şu an hala kendimi iyi hissediyorum. Ringe çıktığım zaman mutluyum. Dövüşmeyi seviyorum. Ve ülkemi de en iyi ben temsil edeceğim için, en iyi benim temsil edebileceğimi bildiğim için kendi kilomda hala dövüşüyorum. Yani yaklaşık olarak yine dediğim gibi ben bu süreçte 8 haftalık bir program yaptım. Daha önce 10 hafta yapmıştım. Şimdi 8 haftalık bir programa geçtim. 8 haftalık bir programdır. Hani bu 8 haftanın süre sonunda Dubai'ye gideceğim inşallah. Tabii ki de yine tempomuz aynı. Antrenmanlarımız yine ağır. Yine disiplinli bir şekilde yine antrenmanlarımızı yapıyoruz. Yani sonuç olarak bu süreç hiç değişmiyor. Zaten o yüzden zor geldiği için insanlar bu işi yapamıyor. Çünkü niye? Bu süreç gerçekten çok zor. Hani ailenizden feragat ediyorsunuz, arkadaşlarınızdan feragat ediyorsunuz, sevdiğiniz şeylerden feragat ediyorsunuz. Belli kendinizi bir yere kapatmıyorsunuz ama belli bir şeyde mecbur kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Hep bir çizginiz oluyor, ona göre yaşıyorsunuz. Atıyorum o 8 haftalık süre hani dış hayata kendinizi kapatıp sadece işiniz, antrenmanınız, beslenmeniz, işte belli sorumluluklarınız, bunları gerçekleştiriyorsunuz. Tabii ki de zor oluyor ama dediğim gibi gülü seven dikenine katlanır. Bunu ben değil, biraz daha rakiplerim düşünsün. Neden? Çünkü ben o ringe çıkarken Emre Karaca olarak çıkıyorum ve onların hepsi benim hem Avrupa hem dünya şampiyonu olduğumu biliyor. Tabii ki orada gelen dövüşçüler ve sporcular ülkesinin En iyileri. Oraya hiç kimse hani normal bir adam gelmiyor. Çünkü herkes çalışıyor. Herkes babasının oğlu. Herkes antrenman yapıyor. Herkes iyi sporcu. Atıyorum işte Rusya'dan gelmiş. O Rusya'nın en iyisi o. Atıyorum Ukrayna'dan gelmiş. Başka bir yerden gelmiş. Herkes ülkesinin en iyisi. Doğal olarak tabii ki de orada güzel bir çarpışma olacak ama adam benimle maça çıkacağı zaman psikolojik olarak bir kere şunu düşünecek. Ha, Emre Karaca, evet bu adam iyi. Yani onun bir baskısıyla çıkacak. Ha, bana sorarsan ben de ringe çıkarken şöyle bir şey olabilir. Hani şimdi ben de dünya şampiyonu olduğum için milli takım anlamında benden daha fazla şey bekleyecekler. Hani belki o an o stresi yönetebilme çok önemli. Yani o profesyonellik orada devreye giriyor. İşte orada o strese kapılmadan yine rahat bir şekilde çıkıp en iyi bildiğimiz işi yapacağız. Dövüşeceğiz yani. Başka bir şey yok. Yani en iyi bildiğimiz iş bu. O yüzden onun stresini yönetip profesyonelce inşallah tabii ki elimizden geleni yapacağız. Tabii ki burada kimse yenilmeyecek ya da işte öyle olmayacak diye bir şey yok. Bu bir tekme bir yumruk işidir. Dediğim gibi herkes yenilebilir. Ama şundan eminim, yensek de yenilsek de biz orada ruhumuzu, canımızı dişimize takarak yapabileceğimiz en iyisini yapacağımdan eminim. Ondan yani hiçbir problem yok. Ya tabii ki şimdi mesela Türkiye'de dövüşmek ayrı. Türkiye'yi temsilen yurt dışında ülkeni temsilen o ringe çıkmak apayrı. Şimdi gerçekten orada bir böyle şey soğuk savaş gibi düşün ülkeler arasında. Şimdi oraya çıktığın zaman Emre Karaca demiyorlar. Oraya çıktığın zaman Türkiye diye bağırıyorlar. Hani aslında orada bir isim yok. Orada Türkiye var. Orada senin ülken var. Ya yıllarca mesela okullarda İstiklal Marşı okuduk. Hiç İstiklal Marşı okunurken ağladın mı? Şimdi sen orada bir şeyi başarıp bir sürü ülkeyi o İstiklal Marşı'nı orada okuturken herkesin o salonda ayağa kalkması ve bunu senin başarman, o İstiklal Marşı'nı senin okutman, senin o gözyaşlarının inmesine sebep oluyor. Bu duygu da bambaşka bir duygu. Bunu anlatamam. Çok şükür biz bunu yaşadık. İnşallah Rabbim bir kere daha yaşamayı nasip eder Dubai'de de. Dediğim gibi inşallah 21 Kasım'da orada ülkemizi, milletimizi, bayrağımızı en iyi şekilde temsil etmek için oradayız. Herkes emin olsun ki Emre Karaca yine çıkacak, savaşacak. Elinden gelen ne varsa en iyisini yapacak.